Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Değerli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, seksen beş bin nüfusuyla Türkiye'nin en büyük
Değerli Bakanımızın da kaptanlığıyla başladığımız doksan dörtteki belediyecilik geleneğinde bugüne kadar sadece o günlerde belediyeciliğin görevi olarak ifade edilen yol, asfalt, kaldırım buna benzer altyapı faaliyetleri değil, kültür, sanat, sosyal faaliyetler de eğitim, cami, sağlık ocağı hepsi bizim üstümüzde sanki bir görev olarak devam etti. Çok şükür bugünlere kadar çok sayıda eğitim kurumuna da imza attık. Başta okullar olmak üzere. Bu çerçevede çok sayıda okul kazandırdık Talas özelinde. Ayrıca her yıl bizim önemli bir bütçemizi de okulların ve sağlık ocaklarının, camilerin tadilatına ayırdığımız herkesin malumu. Bir de pandemi yaşadık. Eğitimin bir parçası olan kütüphanelerimizi açarken pandemide de otuz bin kitap evdeki çocuklara otuz bin kitap armağan ettik. Bin tableti Sayın Bakanımızın yine ev sahipliğinde dağıtmıştık. Türkiye'de ilk defa tablet armağan etmiştik öğrencilere. Efendim, yedi yirmi dört kütüphanemizi açtık. Uyumayan kütüphane dendi. O gün bugündür hem uzmanlığa çalışanlar hem öğrencili kardeşlerim çok fazla istifade ediyorlar. Yani sadece millet bahçesi yahut da diğer parklar, bahçeler çok anlamlı şeyler ama konumuz kütüphane olduğu için de bu kütüphanelerin ve okulların kütüphaneye çevrilmesinin bir bölümünün camilerin müştemilatında mutlaka kütüphane olmasını sağlamaya çalıştık. Şu, şu ana kadar daha önce yapılan dört kütüphanenin müştemilatında kütüphane, bundan sonra yapılacak bütün camilerinde topografik özellikten dolayı, eğimden dolayı kazandığımız alanı da mutlaka kütüphane şartı koyarak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Eğitim, öğretimin ve kitabın ne kadar ehemmiyetli olduğunu benim söylememe gerek yok. Bu ülke gelecekte önümüzdeki on yıl, yirmi yıl ve yüz yıllarda Cumhuriyet'in yine nice yüzüncü yıllarında birlikte ve başarılı olmak dileğiyle bir konuyu daha arz etmek istiyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz artan projeler diye beş yıl önce başladığımızda çok şükür iki yüzün üzerinde proje gerçekleştirdik. Ayrıca Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz apartmana yüz kütüphane dedik. yüz kütüphaneye sayımız yaklaştı. Bir yandan da gelen talepleri değerlendiriyoruz. Katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. on sekiz ay gibi kısa bir sürede hem müteahhitliğini yaptılar hem de başından hiç ayrılmadılar. Allah hayırlarını kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum efendim. Saygılar.
Talas Belediye Başkanımızın hayırseverimizle birlikte yapmış olduğu gerçekten bu anlamlı ve önemli projeden dolayı emeği geçenleri tebrik ediyorum. Yine güzel bir örnek. Hayırsever belediye işbirliği Kayserimize yakıştı, Talas'ımıza yakıştı. beş üniversitesi olan, yetmiş beş bin üniversite öğrencisi olan, üç yüz yirmi beş bin ortaöğrenim öğrencisi olan Kayserimize yakıştı. Özellikle de Talas'ımıza yakıştı diyor. Kayserimizi gerek merkezde gerek ilçelerde adeta bir kütüphaneler şehri yapma yönünde taşrasıyla, merkeziyle el ele vermek suretiyle yolumuza devam diyoruz. Bu yapılan çalışmalar hepsinin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Cumanızı tebrik ediyor. Her birinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Bu merkez kütüphaneler, mahalle kütüphaneleri kitaba, kültüre erişimde gençlerimize büyük fırsatlar sunacaktır. Kitaplar gerçekten fikirleri, düşünceleri, ülkeleri, insanları ölümsüzleştiriyor, geleceğe miras bırakıyor. Biz bugün birçok mütefekkirin geçmişten gelen düşüncesiyle ışık buluyor, yönümüzü görüyoruz, geleceğe bakıyoruz. Bu kütüphaneleri, bu yazarları mutlaka yaşatmak, geleceğe taşımak lazım. Bu hayırlı girişim için hepinizi kutluyorum.
Geldiğimiz zaman olduğu gibi ya temel atmalar, ya açılışlar, ya hayırlı bir takım faaliyetlerin iş başında burada günümüze devam ediyoruz. Bundan bir buçuk sene kadar önce gelip temelini attığımız bu binanın bugün bittiğini görmek bizim için de mutluluk verici. Mehmet abi, Allah razı olsun. Cenab-ı Allah kesenize bin bereket versin. Biz de sizlere dua ediyoruz. Senelerdir biliriz, gayret edersiniz. Sanayimizde, ticaretimizde sizler ve çevrenizdeki arkadaşlarınız hep varlar. Onlar bizim Kayserimizin temel direkleri. Her birisi Kayseri için numune insanlar. Bir bilim adamı öyle diyor. Eğer bir yıllık ürün almak istiyorsanız pirinç dikin. on yıllık verim almak istiyorsanız ağaç dikin. Eğer ila nihaye hiç bitmeyecek bir hayır murad ediyorsanız insana eğitimde yatırım yapın. Biz de burada öyle bir eğitimin başındayız. Hayırlı olsun diyorum. Allah razı olsun diye dua ediyorum. Bu tesisi meydana getirdikleri için Karamercan ailesine de ayrıca şükranlarımı arz ediyorum.
Beraber aile fotoğrafında yer almak üzere sahneye davet ediyoruz. Ve çok teşekkür ediyoruz değerli hayırseverimize.
Kayseri'mize, Talas'ımıza, Yalçın'a teşekkür ediyor. Şimdi de saygıdeğer Bakanımıza bir kitap hediye etmek üzere gazeteci yazar İlter Sağırsoy'u sahneye davet ediyorum.
Fadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya muhavvilel hal.
Gençler, ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Efendim hayırlı olsun diyoruz.
Kitabın ismini söylemedim. Bir, bir
Ne diyelim çıktı.
O yüzden bir şey yapacağım.